Evet arkadaşlar, Erdoğan hocamlayız yine bugün. Evet hocam.
Rastgele arkadaşlar hepimize.
Hepimize rastgele, bize de rastgele hocam. Ve rastla geldi. Nasıl rast geldi? Şurada büyük olan var, onu şimdi hiç bulaşmayalım da. Bakın arkadaşlar. Çanakkale'ye
Kekikler, kekikler. <laughs>
beklenen bolet girişi olmuştur arkadaşlar. Bakın. Ey maşallah be. Özledik be. Özledik be. Şöyle bolete böyle tıklatmak gibi bir deyim vardır ya.
Tam bir de meydanda görüyor musun?
Çok güzel ya valla. Dediği gibi hocamın meydanda ya böyle çimenlerin arasında. Çimenlerin arasında şahane. Bakın burada daha küçük bir tane daha var. Şükürler olsun ya. Sezonun ilk boletlerini bulduk Çanakkale'de. Muhtemelen daha önce bulunan vardır da biz kendi çapımızda ilk boletleri bulmuş olduk arkadaşlar. İnşallah devamı da gelecek.